Buyurun başkan bey, ne ikram edelim size?
Vergi. Tam tamir, ne tamir ediyorsun? Ne yapıyorsun? Yol servisi. Gel bizim arabanın bir süspansiyonlarına bak bakayım, gel. Gel bakayım sen tamircimiz. İngiliz anahtarın var mı? İngiliz anahtarın var mı? Tamam, arabanın lastiğini şöyle bir şuralarını bir bak, orada vidaları bir çöz bakayım. Heh. Evladım dur.
Arkadaşlar biraz mesafeli olalım.
Evladım dur. İngiliz anahtarında hava boşluğu var. Sen tamirci değilsin. Tutuklayın bunu. Arkadaşlar slime'lar, bugün sizlerle beraber Yıldız Roleplay'de Cumhurbaşkanlığı eksikliğini dolduracağız. Yanımda Dede, diğer tarafta Koruma Blackland'la beraber serverda vergi Cumhurbaşkanı olacağız arkadaşlar. Lan oğlum, United States America verdi bu arabaları bize. Düzgün kullan şu arabaları. Blackland. Çarptın durdun ya. Evet, yürüyelim. President, present, present tense olarak yürü.
Nereden reis
Sağ, sağ, sağdan kardeşim.
döneyim?
Reis değil. Godfather diyeceksin.
Çok çok pardon, çok pardon.
Evet arkadaşlar, bugün uzun zamandır istediğiniz bir isteği yerine getirip vergi Cumhurbaşkanı olup bir de konvoy yapıyoruz. Şimdi şehre gideceğiz. İnsanlardan isteklerini, vergileri, taleplerini dinleyeceğiz. Sonrasında bir işte dükkanları teftiş edeceğiz. Bir yemekçi bulursak yemek ve yemek yiyip vergi pizza yiyeceğiz arkadaşlar. Sonrasında bakacağız şehrin durumu nasıl. Bir polis görürsek asayiş soracağız. Sonrasında polisten de vergi. Kısacası arkadaşlar şehir içerisindeki düzene ve vergi durumuna bakacağız. Evet, gidelim.
Evet, gidelim.
Çalın kornaları. Evet, şehir boşmuş. Videoyu kapat. Ne oluyor lan? Lan düğüne mi gidiyorsun? Şerefsiz. He? Düğün konvoyu mu bu?
Şöyle.
Domino's pizza açık. Tamamdır. İniyor, inin siz, asayiş sağlayın.
Ne?
Asayiş sağlayın. Lan oğlum. Öldük zaten biz Black'ten şu an patladık yani.
Uzak biraz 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 arkadaşlar, biraz açılalım. Cumhurbaşkanı Reis The Godfather geliyor.
Cumhurbaşkanı mı?
Ben kapınızı açayım şöyle. The Godfather.
Yanlış kapıyı açtım.
Biraz uzak duralım. Çok çok temasa geçmeyelim. Çok temasa geçiyorsunuz.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk çocuklar. Verginiz, yemekleriniz nasıl?
Çok iyidir başkanım.
Tamamdır. Ben şimdi dükkanda ne var ne yok bir tadına bakayım. Sonra da biraz vergi, zenci ayran varsa ondan alayım.
Tamam beyim. Tamam başkanım.
Beyim mi? Tamam beyim. Aş getirmişim.
Başkanım bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki evladım, buyur.
Biraz uzak duralım.
Başkanım benim işim gücüm yok. Bana bir iş bulun. Yalvarırım.
Yere düştü, bunu tekrar getir.
Param pulum yok.
Sen vergini veriyor musun?
Hayır başkanım, param yok ki.
Yeni bir ödeme yöntemi çıktı evladım, biliyor musun?
Hayır efendim. Ne gibi?
Para vermek istemeyenleri sikerek alıyoruz vergiyi.
Ha. Bedava mı?
Tabii, dışarı geç arabanın önüne. Oo.
Nasıl olacak bu iş?
Ejder smoothie var mı? Ejder smoothie.
Ama ne olsun?
Ejder smoothie meyve var mı?
Unuttum ben burada bilmiyorsun.
Maalesef başkanım o yok.
Dükkanı mühürleyin.
Evet. Dükkanı mühürlüyorum.
Mühürleyin dükkanı. Ejder smoothie meyve olmayan dükkan mı olurmuş lan? Ne biçim president ağırlıyorsunuz? Bu şehirdeki vatandaşların her biri vergi, smoothie meyve yiyecek. Mühürle.
Başkanım yapmayın etmeyin.
Kardeşim, ejder smoothie meyven yok. Bu dükkan olmaz. Olmaz.
Abi oturamıyorum da bana bir yemek versene.
Başkanım yapmayın etmeyin.
Şu ayakta yerim.
Günah haram.
Yaptı da etti evladım. Hadi bak.
Başkanım yapmayın.
Sürelim evladım arabayı.
Başkanım etmeyin günah bakın
Nasıl olmuş Godfather?
Güzel.
başkanım haram.
Sürelim. Sürelim.
Sürelim.
Başkanım yapmayın.
Müzik açalım, şu sesi baskılasın.
Tabii.
Blackland. Sana araba verdiğim güne lanet olsun ya. Tamamdır. Şimdi başka bir dükkan bulalım. Bu ne lan, İstiklal Marşı. Korkmaz sönmez bu. Aha şurada da bir yemekçi var. Yürü bakayım.
Hoş geldiniz.
Tamam, kapa kapa.
Hoş geldiniz Başkan Bey. Hoş geldiniz.
Güvenliği alın. Güvenlik.
Hoş buldu, hoş buldu, hoş buldu.
HS yiyebiliriz diğer yemekçi tarafından PvP açıksa.
Şöyle arkada dur. Çok yaklaşma, yaklaşma.
Blackland ne yapıyorsun?
Yaklaş,
Blackland.
Hoş geldiniz Başkan Bey.
yaklaşma.
Ne yapıyorsun Blackland?
Hoş buldu, hoş buldu. Uzak duralım.
Hoş bulduk evladım.
Buyurun Başkan Bey.
Ne yazıyor şurada?
Oturun şöyle koltuğa.
Admin meslek menüsü. Vurdum düş menüsü. Velet menüsü. Aa, Nowa TV geldi menüsü. Bu bizim videoları izlemiş.
Buyurun Başkan Bey. Ne ikram edelim size?
Vergi.
Tamam. Tamamdır başkanım. Hemen hazırlıyorum.
Sen az önceki yemekçi değil mi?
Ne güzel bak, sevdim bu çocuğu ya. Vergi dedik hemen hazırlamaya gitti.
Yok efendim, ben başka bir yemekçiyim başkanım.
Sevdim bunu bizim 59 katlı 72 sentrili 57 odalı saraya alalım.
Hemen şöyle tabağınıza koyayım yemeğinizi.
Şimdi
Şopop!
sana çok yerinde bir soru soracağım evladım. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum Başkan Bey.
Evladım, dükkanı ahvalinde malumu şanımı neşelendirecek ve beni mesudu ahval edecek, Cennet-ü Teala'da bulunan ejder-ü ahval meyvesi, Türkçe mealiyle ejder meyvesi var mı?
Duyuyorum.
Ejder smoothie.
Ejder meyvesi yok bizde.
Mühürleyin.
Geçmiş olsun.
Başkanım yapmayın.
Mühürleyin.
Yapmayın. Ne olur yapmayın Başkan Bey.
Mühürleyin kardeşim.
Yapmayın. Başkanım lütfen yapmayın.
Ya şunu çalmayın ya.
Başkanım ne olur yapmayın. Hayır. Başkanım ne olur yapmayın başkanım.
Sürelim arabayı.
Başkanım sizi seviyorum. Görüşürüz başkanım.
Boş ver.
Sürelim.
Başkanım bir tane de tamirci var, gidelim mi?
Vergi vermeye gerek yok. Yeni bir yöntem var.
Gidelim evladım, yürüyün. Bugün de iyi yedik ha. Dur yiyek birazcık.
Aa,
Oo.
Tamam bakalım. Lan lan ne oluyor lan lan ne oluyor lan lan? Lan ne yapıyorsun? Evladım ne yapıyorsunuz? Ne oldu oğlum bizim diğer arabaya?
Blackland havaya uçtu. <laughs>
Lan sen ne yapıyorsun evladım?
Arkadaşlar biraz uzakta duralım. Uzakta duralım.
Nowa TV hayran kıyafetçilik.
Silahı indirelim.
Kalpten tamircilik. Selamlar evladım. Kolay gelsin. İşler nasıl? İşler nasıl evladım? İyi basmanim. <laughs> Basmanim. Vergin hazır mı? Alalım vergiyi.
Afiyet olsun dikkat Fatih.
Eyvallah. Ve vergi yiyorum şu an.
Afiyet olsun başkanım.
Bankadan havale olmuyor. Bizde öyle şeyler yok.
Haciz atayalım dükkana. Dükkana haciz atayalım.
Tabi, tabi, tabi.
Dur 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 dur.
<laughs> O kendimi kötü hissettim.
Yapmayın. O da benim verdiğim vergi sistemiyle yaptı.
<laughs>
Ya adam gitti.
Aha seyyar satıcı dondurmacı var. Dur dur şunun ben. Oha.
30K aciz yazdım.
Sar bakayım oradan. Neli var?
Arkadaş. Geçmiş olsun.
Oğlum neli var?
Vergili var mı vergili? Oğluna uğradı.
Toplayın oğlum, beleş değil mi? Toplayın. Beleş.
Başkanım afiyet olsun
Tabi afiyet olacak o başkan.
Başkanım beni arkadaş ekler misiniz?
Topla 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 topla. Oha oraya yolu oraya yolu da var. Topla topla topla.
Oo, vergili vergi.
Dur dur şimdi bak ben ne yapacağım.
KDV, MTV, ÖTV, ooo.
Dur bakayım şuradan. Kokain var mı? Kokain var mı envanterimde? Bak bak. İndir bir tane beri. Beri indir bir tane envanterine. Bu çıktı başkanım arasından da.
Başkanım bu çıktı arasından.
Ulan sen utanmıyor musun? Devletin başkanına kokainli dondurma yapmaya, vermeye.
Başkanım tutuklayın bunu.
Arabaya haciz koyun. Arabayı alın. Aç bu arabayı. Aç bu arabayı.
Kaçıyor başkanım, kaçıyor. Başkanım kaçıyor.
Al bu arabayı.
Başkanım adam kaçıyor başkanım.
Aç PvP, aç PvP.
Üstüne atlayayım mı başkanım?
Aç PvP. Çek çek. Bunu. Aç bu arabayı, aç bu arabayı.
Başkanım.
Lan ne yapıyorsun?
Başkanım araba açılmıyor. Direkt yok edelim bence.
Seni doğrayacağım.
İmha edelim, imha edelim, edelim imha. Oğlum aslında
Alın başkanım.
Sen devletin başkanlığı.
sen patlat, sen patlat.
Başkanım gelin.
İki tane koyaydın, iki tane. Gömçür.
Kontrollü imha.
Aha adam öldü.
Adam öldü başkanım.
Kaldır oğlum, korumayı kaldır.
Gidebiliriz başkan. Ha. Lan koru.
Başkanım adam öldü.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Amin.
Ezu.
Aa başkanım araba sürüyor.
Essela.
Şu diğer şehre git bakayım. Dur bakayım, dur. Mübarek yemekçilik. Bu araba kimin? Kimin bu araba?
Benim değil başkanım.
Ulan vergi kaçakçılığı mı yapıyorsunuz? Yol ortasında mal satıyorsunuz.
Başkanım araba bu kişinin başkanım. Bu kişinin başkanım.
He?
İmha edelim başkanım bence.
Vergi mi kaçırıyorsunuz oğlum?
Başkanım bakın bu arkadaşın.
Bu kimin? Bu kimin? He? Bu kimin oğlum?
Başkanım. Bu bunun.
Evladım sen bir şey mi satıyorsun bu arabada? Ne yapıyorsun bu arabayla?
Kalpten tamircilik.
Ne işi, ne işi? Ne işi yapıyorsun evladım? Tam tamir, ne tamir ediyorsun? Ne yapıyorsun? Yol servisi. Gel bizim arabanın bir süspansiyonlarına bak bakayım, gel. Gel bakayım sen tamirci misin? İngiliz anahtarın var mı? İngiliz anahtarın var mı? Tamam, arabanın lastiğini şöyle bir şuralarını bir bak, orada vidaları bir çöz bakayım. Heh. Evladım dur.
Arkadaşlar biraz mesafeli olalım.
Evladım dur. İngiliz anahtarında hava boşluğu var. Sen tamirci değilsin. Tutuklayın bunu. Tutuklayın bunu.
Başkanım bence imha edelim arkadaşı.
Çocuklar.
Başkanım.
Bunu imha edelim.
Başkanım bence arkadaşı imha edelim.
Getir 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 getir. Getir arabasının yanına getir. Arabasının yanına getir. Getir arabasının yanına.
İngiliz anahtarında hava boşluğu var. Bu tamirci değil.
Başkanım arabasını da onu da yok edelim başkanım. İmha edelim onu başkanım.
Vurayım mı başkanım?
Vur evladım.
Başkanım sizin için ölürüm.
Tamam, bu arkadaşı 32 yerinden bıçaklayıp iki gözünü söküp gelinlik giydirip tecavüz edip 52 yerinden bıçaklayıp 62 kere dikip suya atın.
Tamam başkanım. Vaa.
Black gel Black, boş ver.
Yürü yürü, bırak yapsın işini.
Başkanım.
Tecavüz edip bırakalım gelinlik kıyafeti giydi. Alo.
Başkanım.
Müzik ver.
Vereyim.
Müzik biraz geç açılıyor galiba.
Evet, bir 3-4 saniye geç.
Bu araba kimin lan? Dur bakayım. Oğlum bordo taşak bereli de bizi takip edip duruyor. Nowa TV hayran kıyafetçilik. Bu da herhalde seyyar satış yapıyor.